Merhabalar, ben uzman biyolog Esin Ayan. Bugün sizlere çocuklarda büyüme ve gelişme ile ilgili bir takım parametrelerden bahsedeceğim. Çocukları erişkinlerden ayıran en önemli şey büyüme. Büyüme dediğimiz durum boy uzaması ve kilo artışı ile birlikte aslında zihinsel, e, nöral gelişimi kapsayan bir durum. Çocuklarda büyümeyi etkileyen hormonlar, yani büyüme gelişmede fonksiyonel hormonlar vücudun işleyişinde görev alırken bununla beraber kullanılan bir takım vitamin ve mineraller de büyümede önemli rol üstleniyorlar. Özellikle vitamin B kompleksi, D vitamini, folik asit, biyotin gibi bileşenler büyümede fonksiyonel olarak etkililer ve e, genellikle dışarıdan biz bunları hazır olarak alıyoruz, vücut tarafından çoğunlukla üretilemiyorlar. Bu noktada bugün sizlere Junor şuruptan bahsedeceğim. Junor yapısında arı sütü ile birlikte vitamin mineral kompleksi bulunduran bir ürün. Özellikle büyüme noktasında çocuklarda büyüme gelişmenin desteklenmesi, motor becerilerinin arttırılması, nöral faaliyetlerin gelişmesinde önemli etkileri olan bir ürün. İçerisindeki bileşenlere tek tek değineceğiz ama öncesinde e, ürünün formundan bahsettiğimizde kapağında bir ölçeği var. Ölçeğiyle birlikte aslında hangi yaş grubunda hangi dozlarda kullanabileceğimizi rahatlıkla belirleyebiliyoruz. Bu noktada da oldukça ergonomik kullanışlı bir ürün olduğunu söyleyebiliriz.